Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, iş yerinde iş arkadaşlarınla aranızın iyi geçinmesi için ve herkesin size saygı duyması için yapılacak olan bir işlemdir. Nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı yanınızdan ayırmayın. 20 günlük bir süreçte olumlulukları fark edeceksinizdir. Ayrı özel bir işlem yapmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.
Merhaba arkadaşlar. Eğer çocuğunuz olmuyorsa da bu Allah'tan gelen bir şeydir. Bazı engeller varsa bu engelleri kaldırabilmek için yapılmış işlemlerimiz var. Şimdi bu hazırladığımız vekfi nokta koyduğum yere annenin adını, doğum tarihini ve anne ismini yazıyorsunuz. Yani anne dedim çocuğu doğuracak olan kişinin. Ve daha sonra bu kağıdı evinizde bir yerde saklayın. 20-25 günlük bir süreçte tamamen yoluna girdiğini göreceksinizdir her şeyin. Ama ayrıntılı destek almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.